Hocam iyi akşamlar. Bugün kadın futbol takımı Kaplanlar Spor'la bir gösteri maçı yaptınız. Kadına şiddete dikkat çekmek için neler söylemek istersiniz?
Evet, bugün güzel bir maç oldu bizim için de. Skoru bir tarafa da sahada gerçekten centilmence ama ciddi bir mücadele vardı. Bir tarafta kadın futbol takımı, bir tarafta ampute futbol takımı. Biz bugün böyle bir müsabaka yapmaktan son derece mutlu olduk. Kadına şiddete hayır diyoruz. Her ortamda, her platformda bunu söylüyoruz. Ancak bizim şöyle de bir gerçek var. Kadına şiddet toplumsal bir olay değil, bireysel bir olay. Onun için bireylerin bu konuda artık eşlerine sahip çıkmak ve eşlerine saygı göstermek, eşlerini sevmek, eşlerine ilgi ve alaka gösterdikten sonra zaten şiddet olmayacaktır. Eş diyoruz, bir tarafımız diyoruz. O zaman bir tarafımızı incitmenin bir anlamı yok diyorum.
Peki, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.